Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a yeni gelen kostümleri inceleyeceğiz, bakacağız. Ee, öncelikle Piper'a gelen kostüme bakacağım. Nerede Piper? Piper. Piper neredesin Piper? Biber dolması nerede? Biber dolma, biber dolma. Neredesin? Öncelikle Athena Piper'ı inceleyeceğiz. Ee, ben bunu aldım ama hiç bakmadım. Yemin ederim hiç bakmadım. Şöyle hemen biraz sesini kısayım. Şöyle hemen ım, tek hesaplaşmada deneyelim. Hadi bakalım geçelim. Evet, şimdi maça geçiyoruz. Tese Athena Piper nasıl bir şeymiş ona bakıyoruz. Yeni gelen kostümler çok ilginç bu arada.
I'm sugar and spice.
Atışını görmedim ki, neyse. Arkadaşlar ben bunu deneme yerinde göstereceğim. Aa, kaybedişi böyleymiş. Diz çöküyor.
I'm sugar and
Şimdi şöyle. Şöyle. Hemen. Eğitim alanı diyelim. Orada da iyi bakabiliriz.
This ain't my first rodeo.
Şimdi ilk önce atışı. Ne atıyor? Mızrak atıyor. Şimşekli mızrak atıyor. Ultisi canavar. Böyle bir şey atıyor. Yani gayet güzel bir şey. Sevenler varsa alabilir. Oo arkadaşlar, o neydi öyle, bir dakika. Al... Bir dakika, ona bir daha bakmam lazım. Alttan bir şey çıktı. Onu arkadaşlar bir şey sanki kapandı gibi oldu. Neyse arkadaşlar, gördünüz bundan. Şimdi ikinci gelen kostümü gösteriyorum. Ee, neydi bu? Olimpiyat efsanevilerinde gelen kostümlerin ikincisini gösteriyorum. Nerede? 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 Ha. Bull arkadaşlar. Mintor Bull geldi. Hemen eğitim alanı. Bunu ben denedim. Yalan söylemeyeyim. Hmm, atışına bakalım. Para atıyor sanki, para gibi. Bunda kalkan gibi bir şey. Sıkalım böyle. Şimdi bakayım.
Çok iyi bu da. Emoji yok. Yürüyüş çok güzel, kuyruğu sallanıyor. At, atışını tam çözemedim. Para gibi bir şey atıyor. Yani güzel ya. Güzelimsi bir şey. Neyse, çıkışa basalım. Bu arada olimpiyat efsanevilerinden gelen kostümlerden hangisini beğendiyseniz onu yoruma yazabilirsiniz. Şimdi bir yeni gelen kostüm daha göstereceğim. Ay Allah'ım. Evet. Şöyle.
Getting stomped in the swamp.
Tabii ki de Dionysos Angelo. Bu da yeni geldi. Başka ne kalıyor? Bir dakika. Ne başka bir şey kalmıyor.
Oh, honey.
Evet, bunları açalım. Bunun pek marifeti yok bu arada, yalan söylemiyorum.
I'm here to slay. Get out of my way.
Atışına bakmadım.
Toxic Tears by Angelo.
Oha! Arkadaşlar kazandı mavi, ay pardon. Mor bir su döküyorlar. Ona bir daha bakacağım. Orası var mı, yok. Artık ultim açılabilir mi? Bakın yine ka mor kazandan mor bir şey akıyor. Bu
Breathe.
çok güzel. Tam atışları da ok işte. Tipine bakmak istiyorsanız böyle bir şey.
Oh, honey.
Yani güzel. Bir sonraki gelecek şey de arkadaşlar bu. Şöyle Emz kostümü geliyor.
I'm so overpowered about this.
Şöyle Emz kostümü.
Hashtag boring.
Evet böyle.
I'm only here for the trophies.
Bunlar geliyor. İsimleri ee, Yak ne? Yakut Pesuda Emz. Sonracıma
I'm so overpowered about this.
Safir Pesuda Emz. Mesut Emz. Evet. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bu videoda yeni gelen kostümlere baktık. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.